Yutkundum Seni düşündüm Özledim inan İnan üzgündüm Kırıcıydık Savurmuştum Kayboluverdim Ayrılık Kırıntısından Sitemlerim Çekten zor Zor Aşkın tövbesi zor oluyor Severken gitmesi zor oluyor Gülerken ağlamak Geride kalanlardan yadigar ağlama Yüreğim sus ağlama duymasın Sensiz günlere merhaba Derken hep anlasın. Yalnızlık ölmekten zor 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 Aşkın tövbesi zor oluyor, severken gitmesi zor oluyor. Gülerken ağlamak, geride kalanlardan yadigar ağlama. Yüreğim sus ağlama duymasın, biz günlere merhaba derken hep anlasın. Yalnızlık ölmekten zor. Gerçekten zor zor Aşkın tövbesi zor oluyor Severken gitmesi zor oluyor Gülerken ağlama Geride kalanlardan yadigar ağlama Yüreğim sus ağlama duymasın Sensiz günlere merhaba Derken hep anlasın Yalnızlık ölmekten zor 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 Aşkın tövbesi zor oluyor, severken gitmesi zor oluyor. Gülerken ağlama, geride kalanlardan ya diğer ağlama. Yüreğim sus ağlama duymasın, sensiz günlere merhaba. Derken hep anlasın, yalnızlık ölmekten zor.